Size hem ekonomik hem de sağlıklı bir tarifle geldim. Öncelikle Hindistan cevizimizin deliklerini tornavida yardımıyla açıyoruz ve içindeki suyu bardağa boşaltıyoruz. Daha sonra çekiç yardımıyla Hindistan cevizimizi kırıyoruz. Aynı çizgiye vurmaya dikkat edelim. Bıçak veya kaşık yardımıyla içini bir kaba boşaltıyoruz. Dışındaki kabuğu soyuyoruz. Küçük dilimlere ayırdığımız Hindistan cevizimizi rondomuza alıyoruz. Üzerine biraz su ekleyip on on beş dakika kadar bızlatıyoruz. Ben bızlatırken beğenmeyi unutmayın. Bu işlemi ne kadar uzun yaparsanız o kadar çok yağ elde edersiniz. Yeteri kadar çektiğimiz Hindistan cevizimizi süzme kesemize alıyoruz ve güzelce sıkıyoruz. Süzme işleminden sonra posasını borcama alıp ince bir şekilde yayıyoruz. Kuruması için bekletiyoruz. Elde ettiğimiz sütümüzü tekrardan süzüyoruz. Dolaba kaldıracağımız kavanoza aktarıyoruz. Dolapta bir gün beklettiğimiz sütün yağı üste çıkarak bu harika kıvamı alıyor. Altta kalan sütü çırptıktan sonra laktozsuz süt olarak kullanabilirsiniz. bir euroya aldığım Hindistan cevizinden kaselerle birlikte dört